Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
6 Mayıs 2024 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da siyasetçilere art arda saldırılar düzenleniyor. SPD milletvekili Eke, Dresden'da afiş asarken dövüldü, ağır yaralı olarak hastanede yatıyor. Aynı yerde Yeşiller'den de bir siyasetçiye saldırı oldu. Oklar aşırı sağcıları gösteriyor. 4 kişi gözaltına alındı. Tamamı aşırı sağcı bağlantılı. Benzer şekilde iki milletvekiline Essen'da saldırı düzenlendi. Bunlar Alman siyasi tarihinde görülmüş olaylar değil. Yerel siyasetçilerin koruması da olmuyor. Bu işler çığırından çıkarsa önü alınamaz. Çok sert cezalar verilmesi lazım. Aşırı sağcılar yine kendi ayaklarına sıktılar. Çünkü bu tarz eylemler Alman toplumunda asla hoş karşılanmaz. Muhtemelen oy oranları bundan sonra daha da düşecek. SPD Avrupa Parlamentosu'nda aşırı sağcılarla asla işbirliği yapmayacağını açıkladı. Yok bir de yapsaydınız. Bu açıklamaya bile gerek olmaması lazım. Bu açıklamayı CDU yapar, FDP yapar ama bir sol parti yapamaz. Solun zaten ırkçılarla ne işi olur? CDU Genel Sekreteri Linnemann ise Yeşillerle olası bir koalisyonun mümkün olmadığını söyledi. Bild'e konuştu. Tüm demokratik partilerle görüşmeye açığız ama Yeşiller bize en uzak seçenek dedi. CDU-CSU'nun başbakan adayı Eylül ayında açıklanacak. Bir önceki aday Armin Laschet'ti. Laschet de 18 Mayıs'ta Avrupa'dan olarak Frankfurt'ta düzenleyeceğimiz ekonomi zirvesinde konuşma yapacak. İlgilenen iş insanları varsa tgbs-frankfurt.com adresinden toplantı hakkında bilgi alabilirler. Bu arada CDU Parti Kongresi'ni düzenledi. Mevcut Genel Başkan Friedrich Merz yeniden seçildi. Oyların yaklaşık %90'ını aldı. Ancak seçime zaten tek aday olarak girmişti. Konuşmasında Almanya'nın 75 yıllık tarihinde 20 yıl muhalefette kaldık. Bu süreyi yarıya indirmek istiyoruz. 4 sene trafik ışığı koalisyonu için yeterli dedi. CDU-CSU tüm anketlerde açık ara birinci sırada çıkıyor. İktidara gelmeleri halinde vatandaşlık parasını kaldırarak yeni bir sosyal yardım sistemi getirmeyi vaat ediyor. Bunda çalışmayı reddedenlerin yardımlarının süresiz kesilmesi olacak. Fazla mesai yapanlara da vergi avantajı sağlanacak. Sağlık sisteminde alarm çanları çalıyor. Tabipler Birliği 4800 aile hekimliğinin boş olduğunu açıkladı. Doktorların dörtte biri 60 yaşın üstünde, yakında emekli olacaklar ve hiç doktor bulamayacağız. Türkiye'den bu arada çok değerli doktorlar geliyor. Onlara 1000 tane zorluk çıkarıyorlar. Bu engelleri kaldırsalar aslında yetecek. Kanunen ülkede yaşayan herkes sağlık sigortası yaptırmak zorunda. Ancak yaklaşık 1 milyon kişinin Almanya'da sağlık sigortasının olmadığı açıklandı. Başka ülkede kaydı olanlar, serbest çalışanlar, örneğin dil kursu öğrencileri gibi gruplarda maalesef çok sayıda insan hastaneye bile gidemiyor. Sigorta sisteminin de komple yenilenmesi lazım. Bunun yerine ülkede yaşayan herkese, turistler de dahil sınırsız sağlık hizmeti sunulabilir. Bunu yoksul Küba yapabiliyor, zengin Almanya'da yapabilir tabii isterse.
Sürekli olarak döner fiyatları tartışılıyor. Yeşillerden sonra şimdi de Sol Parti dönere tavan fiyat getirilmesini istedi. Devletin döner kuponu dağıtmasını önerdi. Ekmek arası döner yetişkinler için 4,90, öğrenciler için 2,5 olsun dedi. Tüm partiler dönerden bahsediyor. Alman Cumhurbaşkanı Türkiye'ye yanında 60 kilo döner götürüyor. Döneri İstanbul'da katıldığı resepsiyonda dağıtıyor. Ankara'da da Cumhurbaşkanı Erdoğan ona döner ikram ediyor. Döner altın çağını yaşıyor. 49 avroluk toplu taşıma bileti gibi bir döner bileti düşünülebilir. Zorunlu askerlik de tartışılmaya devam ediyor. Savunma Bakanı Pistorius bir açıklama yaptı. Rapor hazırlanıyor. Yakında meclise gelecek. Bu arada Rheinmetall şirketi zorunlu askerliğe destek açıklaması yaptı. Zaten dünyanın en büyük silah şirketlerinden biri, çok normal. Ukrayna'nın işgalinden sonra cirosu ve karlılığı arttı. Hisseleri iki katına çıktı. 38 milyarlık birikmiş siparişleri var. Alman ordusunda bir güvenlik açığı daha ortaya çıktı. Yine bir video konferans platformunda yaklaşık 24 saatlik açık görüldüğü belirtildi. Gizli toplantıların tarihlerine kadar ulaşılabildiği söyleniyor. Geçen sefer önemli bir gizli toplantı Rus istihbaratının eline geçmişti. Ruslar da bunu devlet televizyonundan yayımladılar. Epey madar olmuştuk. Bu sefer bir şey sızmadığı söyleniyor. İnşallah öyledir. Amerikalılar ve İngilizler Almanlara bazı stratejik bilgileri vermiyorlarmış. Güvenmediklerinden de değil. Bunlar bilgileri gider Ruslara kaptırırlar diye düştüğümüz durum maalesef bu. Havalar kötü. Bugün ülke genelinde sağanak yağış vardı. Güney bölgelerde fırtına uyarısı yapıldı. Yarın da orta kesimlerde yağmur aralıksız devam edecek. Meteoroloji Bavyera'da ve özellikle Münih'te devrilen ağaçlara karşı halkı uyardı. Bu bölgede şiddetli rüzgarlar bekleniyor. Diğer ülkelerle devam edelim. İsviçre göçün kısıtlanması için referanduma gidecek. 114 bin imza toplandı. İsviçre'de 100 bin imza toplarsanız istediğiniz konuda referanduma gidebilirsiniz. İmzaları toplayan SVP gelen göçmenlerden memnun değil. Suç, şiddet olaylarının ve kiraların onlar yüzünden arttığını iddia etti. İsviçre'nin nüfusu 8 milyon, 4 kişiden biri ise göçmen kökenli. Hollanda'da her sene 31 bin sürücüye onun üstünde trafik cezası kesildiği açıklandı. Yarısından fazlası hız sınırı ihlali. Almanya'da bir sene içinde 8 kez radara girerseniz ehliyetinize el konulur, hapı yutarsınız. Hollanda bu konuda daha esnek. Hollanda polisi geçen sene 343 olayda da aşırı güç kullanmış. Polis teşkilatı bazı vakalarda profesyonelce davranılmadığını kabul ediyor ve olayları incelediğini söylüyor. 343 bir günde olabilir. Polis vatandaşı dövdüğünde çünkü gidip rapor tutmaz. Hiçbir şey olmamış gibi yapar. Elinizde kamera kaydı yoksa her türlü kaybedersiniz. Çünkü polisler birbirlerini tutar. Bunu herkes bilir. Polis bilir, amirleri bilir, müfettişler bilir. Hatta savcılar bile bilir. Her ülkede böyledir. Savcı delil toplamak için polise muhtaçtır. Bu yüzden polisle arasını bozmak istemez. Vatandaş dayak yediğiyle kalır.
Avusturya Başbakanı Nehammer göç akınını durdurmak için mültecilere DNA testi yapılmasını önerdi. Aile birleşiminin suistimal edildiğini düşünüyor. İsterseniz herkese DNA testi yapalım. Avusturyalı olmayanları da sınır dışı edelim. Bir başbakan nasıl bu kadar saçma ve ırkçı bir öneriyi getirebiliyor? Gerçekten hayret. Allah'tan koalisyon ortağı Yeşiller çok sert tepki gösterdi. Uygulanması zor görünüyor. Fransa'da hükümet şrinkflasyona karşı harekete geçti. Bu şu anlama geliyor. Markalar zam yapmamış gibi görünmek için ürünlerinin paketlerini aynı bırakıyor ama gramajını ya da içindeki ürünün kalitesini azaltıyor. Böyle bir şey olursa market raflarında bilgi verilmesi gerekecek. Verilmezse markete ceza kesilecek. Marketlerde biz ne alaka diye hükümete tepki gösterdi. Ceza kesecekseniz gidin üretici firmalara kesin dedi ki bence haklılar. İngiltere'de ise dün yerel seçimler vardı. İktidardaki sağ muhafazakar parti büyük kan kaybetti. Sosyalist İşçi Partisi seçimlerden zaferle çıktı. Mevcut Başbakan Sunak sonuçları ciddi bir hayal kırıklığı olarak niteledi. Biz somut planları olan tek partiyiz diye konuştu. Somut plan dediği de mültecileri rüşvet vererek Afrika'ya göndermek. Sorunun aslında bambaşka olduğu ancak onlar gittiğinde anlaşılacak. Londra'da bir ev sahibi ise evin oturma odasına çadır kurdu. Kiraya vermeye başladı çadırları. Sosyal medyada aniden çok popüler oldu. Yasal olup olmadığı tartışılıyor. Ben de geçen bir arkadaşın gazına geldim. Ortadaki sehpayı kaldırdım salonda. Şimdi böyle bomboş oturuyoruz. Kınalarda falan ihtiyacı olursa verebilirim. Belçika'da bir kadın hafta sonu 16 aracın aynasını, otomobilin aynasını, plakalarını ve sileceklerini kırdı. Topuklu ayakkabılarıyla yine onlarca aracı çizdi. Erkek arkadaşı kendisinden ayrılmış, o da sinir krizi geçirmiş, hırsını sokaktaki arabalardan almış. Frida Diego'ya yazdığı mektupta "Seni sevmeye başladığım günden beri acı dolu bir yüreğim var" demişti. Beni anlamadın demeyeceğim, beni anladın. Zaten en dayanılmaz acı da buydu. Sen beni anladın, anladığın halde canımı yaktın Diego. İnsanlar insanların canını yakarlar. Bunlar çok normal şeyler. Önemli olan yaralarımızı sarabilmek, bunlarla baş edebilmek ve sonunda iyileşebilmek. Kendi kendimizi iyileştirebilmek. Geçenlerde bir orangutan, bildiğiniz hayvan orangutan, yüzündeki yarasını şifalı bitkileri kullanarak iyileştirdi. Doğadan topladı, çiğnedi, bit gözünü merhem niyetine kullandı. Üstüne yaprağı yapıştırdı, kapattı, bir iyileşti. Orangutan bile bunu yapabiliyorsa insan haydi haydi yapabilmeli. Nurullah Genç, bakmayın ömrümü kuşatanlara demişti. Yaslı bir baharın şairiyim ben. Issız ovaların nehiriyim ben. İçimde işliyor derin bir yara. Aşkın öldürmeyen zehiriyim ben. Hoşça kalın.
Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.